Yeni bir video. bir sekizindeyiz. Bir önceki şey bölümde bir yedi ikide oynamıştık. Birkaç sürüm atlamıştık. Crash vermişti oyun, hatırlarsınız. Umarım yine vermez. Hızlıca başlıyoruz. Ee, zaten öyle yani. Hala dediğim gibi bu yılbaşı temasında kedimiz. Orada geçen geçen video ben demiştim ki bu kamera burada şey demiştim. Ama şu, şurada kalacak. Ben şunu şu ters hop. Oh yeah. Her neyse chat. Çok büyük de olmasın. Şöyle koyalım. Şuradan bunu tam ekran. Multiplayer değil. Single player. yirmi dokuz diyor. Evet. Play selected world. Ve başlayalım. Hadi bakalım. Değil mi tıkılım. Chat en son Iron nokta exe diyorum ya. Direkt chat başlıyoruz bu arada. Hiç böyle bekleme falan yok chat bizde. Direkt rushlayacağız. En son lava bulmuştuk. Lava ne ya? Lav. Bu oyun neden bu kadar kasıyor? Options. Ee, video settings. Ee, max yüz yirmi yap şunu. Chunkları düşür. yedi yap. Tamam, şu an daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım F P S'imize. Hmm. Ee, bakıyorum şu an bulmaya çalışıyorum F P S'e. Ee, aa bakın X Y Z değişmiş. Aa evet. Aa F üç değişmiş chat. Onu fark ettim bu sürümde. Biliyorsunuz geçen sürümde şey gelmişti. Chat şimdi şuradan böyle altını falan kıralım iyice. Bakalım bir şey falan var mı diye. Ses falan. Aa, yara, yarasa sesi geliyor chat. Bir daha bir şey yaparsa onun şeyini duyacağım, bakacağım. Yani ne denir? Bakacağım yani sesini, ses kasacağım. O yüzden öyle. Sol üstten geliyor yani. Yarasının olduğu yerde mağara vardı chat. Chat bu Iron Pick neden bu kadar hızlı bitiyor? Chat? Ha neyse demirimiz vardı sanırım. Abi şu an bu kadar hızlı bitmesin. Bu ikincisi miydi? Evet chat buradan gidelim, en son lav bulmuştuk. Lavın etrafında bir demir ya da iki demir miydi neydi? Lava buradan mı gidiyorduk? Yok. Ha chat buradaydı orası. Bildiğiniz gibi üstte şey var chat. Aşağı inelim chat.
Şuradan şuraya bir tane meşale torch. Koy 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 koy. Şunu da kır. Chat kömür bulduk. Umarım güzel bir damardır. Zaten kömürler güzel damarda oluyor. Damarları güzel oluyor yani. Çok çıkıyor kömür. Çünkü kömür lazım. Yemekte, her şeyde zaten. Aslında chat bu kömürler var ya, bu kömürler. Beklesek aslında birazcık da elmas olsa gelsek falan. Yani. O yüzden kömürlerin etrafına iyi bakın chat. Elmas olur. Ha. Oo, iron çıktı chat. Iron, iron, iron bulduk chat. Ama sadece bu kadar mı? Değilmiş. Çok güzel chat. Bir iron picklik şeyimiz çıktı. Hatta bir tane iron sword. Chat biz en son çok yukarıdaydık. Ka- kaçtayız şu an? Y'ye bakalım. otuz üçteyiz. Chat yirmi bire inmemiz lazım. O ortadaki şey de gelmiş. Chat bayağı bir sekizde. Zaten bir sekizden sonra şeyler geliyor. Sonrası çok önemli değil ama biz yine de oynayacağız chat. Son sürüme kadar. Tabi ölmeden gidebilirsem. Küreğim yok ya. Chat şuradan devam edelim. Yani çok normalde maden kazmayı sevmem ama eğlenceli olur. Güzel olursa. Nasıl mantık? Uf. Deli dehşet. Chat şu an kaçtayız? Aa bak, bakın chat sağdaki şey yeniden gelmiş. Bir önceki sürümde yoktu. Ne diyor? Display tick. Aynen chat. Biz yirmi, yirmi bire inmemiz lazım chat, yirmi bir. Chat su sesi duyuyorum. Ya chat çakıllardan nefret ediyorum ki o kadar. Chat ben bir kürek yapıp geleyim mi yukarı? O kadar da indik ama. Her neyse. Yemeğimiz var. Şu chat F üçü kapatayım. Um, böyle çıkacağım. Evet, tamam çıkış buradaymış chat. Çıkalım çıkalım çıkalım. O açlığımız var ha.
Chat iyi ilerliyoruz bence. Böyle speedrun yapmıyoruz tabi. Oo, gece olmuş zaten chat. Gelmemiz iyi oldu. Buradan çıkalım. Yerimiz güzel ya. Bir anda chat böyle sağdan sağ arkadan böyle creeper geliyor. O yani o oha. O kadar çıkılır mı chat? Şunları koyalım, şunu koyalım. Bir tane olacaktı iron. O altı tane olmuş. Çok güzel. Ama tabi tahta lazım. Hop. Hop. Bam. Şu iron'ları alayım. Hop hop. Şunları atayım geri yukarı. Aa, iron pick'imiz kırılacak. Onu da tazeleyelim. Şurada kalsın. Şunu al şöyle. Ama tabi şeyimiz yok. Yine. Aa chat eskiden dört tane değil miydi? Nasıl ya? Benim kafam karıştı chat. Chat şurada şöyle dursun. Um, şunu şuraya at. Şunu da at. Chat koşuyorum. Neden koşuyorsam. Üstten mi gitmiştik, alttan mı gitmiştik? Aynen alttan. İniyorum chat. Her seferinde yaptığım şeyi söylemem peki. üç yaşındakiler anlasın diye chat. Hmm. Chat bir sus sesi geliyor. Chat sadece önümüzü ilerleyeceğim. Çünkü. Aa chat aslında biz o iron'larla direkt nedir gidebilirdik. Chat. Umarım yeterli şey vardır. Lava, lav. Kaç lazım? Ne kadar lazım? Onun şeyini bilmiyorum ki. Abi lava pit bulmuşken biz oraya neden kapattık? Her neyse geri açarız chat. Oradan Nether'a gideriz. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal chat Nether'a gideceğiz. Haberiniz olsun. O yüzden bir sonraki bölümde Nether'a gideceğiz. Bakın chat. Bayağı büyükmüş bu arada burası. Böyle chat benim şuradan options, music sounds, abi blocks, şunu düşür, şunu birazcık arttır. Chat iyiymiş ha.
Ben chat hemen yukarı çıkıp su alacağım. Ee, şeyde çakmakla bir sonraki bölüm yaparız. E, ve Iron pikim kırıldı. Her neyse chat. Aa, aslında oradaki bir blok kalsa iyiydi. Her neyse chat. Hemen yukarı çıkalım. Lava pit bu arada bayağı büyükmüş. Şansa bak. Hop yukarı çık yukarı çık hadi. Umarım aynen güzel. Şey gece olmamıştır diyecektim de zaten o kadar hızlı gece olmaz. Geceler kısa sürüyor. Aslında geceler tam tersi. Chat şuradan alalım. Şuradan da şunu alalım. Şuradan gelip neydi? Kova şöyle. Şuradan chat hemen suyumuzu alalım. Sonra şey yapacağım. Gideceğim bir şey yapacağım işte, anladınız. Aldım şunu. Koşun. Hop hop hop. Bari pa pa bari pa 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 pa. Ma ma bari pa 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 pa. Hop. Chat şimdi ben de çok nasıl yapıldığını bilmiyorum. Umarım yanlışlıkla hepsini su yapmam. Hepsini su yaparsam ağlarım. O yüzden chat öyle yani. Şuraya koy. Şuraya kır. Aa. Neden öyle oldu? Abo, chat kötü bir şey yaptım sanırım. Ama iyi gibi şu an. Hop şuraya koy. Şuraya koy. Umarım burası obsidian olur. Olmadı chat. Çok kötü. Bayağı kötü oldu bizim için. Şuraya bir lav aksın. Ha, tabii olmaz. Şurayı kapatalım chat. Şöyle şuraya koyayım. Şöyle kararsak. Yeah boy. <laughs> Oğlum, o kadar zorlandım ki. Neden bu kadar zorlandım anlamadım ki. Chat şuradan şu üstü az kazmam lazım birazcık. Chat'te hiç böyle yapmayı da bilmem, biliyor musunuz normalde? Şuraya bir şöyle şey çıkıyor diye biliyorum. Ama sonra şuradan ananı Hayır! Hayır! Chat! Chat! Anam. Chat ama ben onu aldım. İleride basıyordum. Senin ben cebiliyetine tüküreyim be. Lan neden geçmedi bu? Aa tabii shift'e basarsam. Ananı. Lan bir yemeğim kalmış lan. Senin ben cebiliyetine şerefsiz. Bu eşyalarımın gitmesine üzüldüm ben. Chat her şey gitti ya. Orayı nasıl yapacağım ben ya? Ben chat ıı, düşünüyorum. Bence biz bunu yaparız şimdi. Ben inatçıyımdır. Al şuradan bütün ironlarımızı buraya. Abi üzerimde iron da var değil mi benim? Or olarak direkt. Aklıma tüküreyim ben ya. Şunu şuraya al. Chat ya abi bütün moralim bozuldu. İyi üzerimde diamond falan yok daha. Abi chat yaptım bütün her şey gitti şimdi. İyi tamam şu kaldı ya. Böyle olması lazımdı. Ananı aldım. Elimle kırıyorum bir de ya. Yokluğa bak.
Ha, tam tersi bu olması lazım. Aynen böyle. Umarım kare yapmam portalı. Kare yaparsam ayrı alırım. Chat bir şey göremiyorum ki. Yanlış yere obsidian şey yaptım. Chat. Chat ya bir portal uğruna bu kadar şey git değer mi dediniz? Değer mi sizce? Bilmiyorum abi. Değmez ya. Buradan ben neden shift'ten elimi çekmedim? İşte cahildim. Abi uf ya sinirim bozuldu. Gece gece. Çok ya. Hardcore oynasam ayrı sinirlenirdim. Orası kesin. Chat oradaki obsidyen de kırılmaz ki şimdi. Şöyle mi? Yok. Böyle değil. Şöyle. Şunu alıp chat ve obsidyenlerimiz. Her şeyimiz tamam. Çakma bu bölümde yaparım. Sandığa koyarım. Bir sonraki bölüm Nether'a gider miyiz? Bir bakarız. Her şey zaten gece olmuş. Şimdi uyuyalım bir. Sonra videoyu bitireceğim chat. Abi her, ya çok sinirim bozuldu. Yani. Ama bu olmamalıydı ya. Bu yaşanmamalıydı abi. Bu yaşanmamalıydı chat. Chat yaşanmam, yaşanmalı mıydı sizce? Bilmiyorum. Bir şeyin cezasını çektim herhalde. Oha. Bu açlık barı ne? Aa chat üstten şey damlıyormuş. Su damlıyormuş. Chat ben mal mıyım? Yani gerçekten soruyorum kendime. Ben mal mıyım?
Chat. Bam. F N S P P P G Flint and Steel F N S. Hadi bakalım. Dün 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 dün. F N S. Hadi bakalım. Bam. Boom şakalaka. Ama hala dediğim gibi değmedim. Aa chat iyi iki LavAlp evimizden bayılacak. Yoksa hayvan gibi ses yapar. Zaten burası güzel aslında bir yer. Buraya taşınacağım. Taşımayacağım. Buraya yerleşke kuracağım. Yerleşke kuracağım dediğim bir tane baraka yaparım o kadar. Ee, şu anlık şu şey. Ha! Lan Iron Pick'im varmış benim. Her neyse. Chat o zaman size şöyle F bir basalım. Allah. Chat. Bu videomuzda burada sonuna geldik chat. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi, ailemize tıklayıp ne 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 neyse chat. See ya. Hatta chat şöyle siyah vereyim de be. Şöyle. Bu kedi size versin. Şöyle böyle el sallayacak. See ya.